Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cennetül Me'va. Oraya geldik. Ara başlık. Me'va, eva, ye'vi, kök. Ayet. Aynı kökten geliyor. Me'va, ayet cenneti. Ayet nedir? Kişinin dünya hayatında fikir, ilim ve maneviyat yolunda kazandığı kemalat derecesi ne ise o derecede istifade etme imkanını sağlayan bir cennet nevi. Cennetül meva. Ayetler cenneti.
Ne cennetleri lan?
Ayetler cenneti. Bu husus uzun çeker biraz ama neyse yani böyle çok kısa şekliyle meva. Kur'an 32-19 yani Sure 32 ayet 19 ayetinde geçen meva cennetleri. Meva cennetleri tabiri her müminin dünyada kazandığı amel-i salih ve füyüzat-ı maneviye derecelerine göre mükafatlarını görecekleri meva ve makamları manasına da gelir. Yani hususi dünyası kişinin, her kişinin derece derece ne derecedeyse hususi dünyası. Risale-i Nur'da Tuba kelimesinin geçtiği yerlerden anlaşıldığı veçiyle o ağaç, yani Tuba ağacı, dallarında cennete doğru sarkıyor. Dalları, kökü arşta. Tabi bu tabirin duyduğumuzda hayalimizin yapmış olduğu tasvirat hakikate uygun değil ama gene de
Yani ağaç değil yani. Bildiğimiz ağaç değil.
yani uzaktan benzer gibi. O da gibisi de var yani. Dallarının her birisinde kişilerin sahip oldukları dereceleriyle bilinen cennetler var. O şeyden, ağaçtan herkes dallarındaki ağaçtan adeta insanlar adedi kadar dallarında meyve cennetleri var. Tabi tasavvur ediyorum ama anlatamıyorum. Tuba kelimesinin geçtiği yerlerden anlaşıldığı veçiyle Bu ağaç bütün envai niam, nimetlerin çeşitleri ve lezaiz-i cennatı, cennetlerin bütün lezzetlerini mutazammın ve ehli cennetin dünyada kazandıkları derece ve kabiliyetlerine ve ihtiyacatlarına bir tamamen cevap veren ve Esma-i Cemaliye'nin ve bilhassa rahmetin eseri olan ve bu dünyada mahiyetin idraktan aciz bulunduğumuz bir ağaçtır ki ve bu yaptığımız tahkikat var. Külliyattan dolayısıyla hadis-i şeriflerden de vardığımız bir netice bu ama tabii çok icmal. Bu yaptığımız tahkikatın bir derece o bilgileri bilmeyen fazla bir şey anlamaz ama gene yazdık. Yani meyve, ondan sonra Tuba hakkında neler demiş. Şeyde tarama yaptım hadis dünyasında. Ağaçtır ki cemal sıfatının azamiyet derecesindeki tecellisinin mazharı bu Tuba ve kökü arş-ı azamda olmakla. Niye arş-ı azamda ki? Arş-ı azamda. Niye arş-ı azamda onu diyor. Arş-ı azam bütün esma-i ilahiyi cem eden merkeziyet. Kökü orada olunca gıdalarını nereden alıyor? Bakınız. Hazreti Abdin bir esma-i ilahiyenin tecellisi onun dallarında tezahür ediyor gibi. Derece derece olarak. Şimdi cennete giden kişi bu dünyadayken bu mana, bu marifetullah manasını bildiği nispette oradan fayda, istifade eder. Şimdi mesela bir şeyi, hiç bilgisi olmayan kötürüm bir adamı en güzel bir dünyanın en meşhur bir müzesine götürseniz ne yapar? Gözü şekiller görür ama hiçbir mana anlamaz. Yok. Şimdi cennette de yani cennetin güzellikleri çok anlatılmayacak, sayılmayacak derecede çoktur ama bu dünyada bilmemişse onun yeri o kadar işte kötü insanların dünyadaki durumu gibi.